İzmir'in gizli hazinelerini keşfetmek. Hadi şehrin zengin tarihini ve kültürünü birlikte keşfedelim. Konak Meydanı'nda dimdik duran İzmir Saat Kulesi, bin dokuz yüz birden beri şehrin simgelerinden biri. Sırada Pagos Tepesi'ne kurulmuş Kadife Kale var. Burası nefes kesen manzaraları ve antik kalıntılarıyla size tarih yolculuğu sunacak. Roma döneminde hareketli bir pazar yeri olan Smyrna Agorası'na doğru yol alalım. Ardından bin dokuz yüz yedi yılında inşa edilen tarihi İzmir asansörüne binelim ve iki mahalleyi zahmetsizce birbirine bağlayan bu yolculuğun tadını çıkaralım. Kültür ve yeşilliğin birleştiği bir vaha olan İzmir Kültür Park'ta gezintiye çıkalım. Dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'na hayran kalacaksınız. Efes'teki Celsus Kütüphanesi'ni mutlaka ziyaret edin. Bu kütüphane antik mimarinin çarpıcı bir örneği. Rivayete göre Havari Yuhanna'nın mezarının bulunduğu Aziz Yuhanna Bazilikası da görülmeye değer. Son olarak sanat ve felsefede zengin bir geçmişe sahip antik bir şehir olan Teos'u keşfedin. İzmir'in gizli hazineleri sizi bekliyor. Maceraya hazır mısınız?